Arabayı uzağa bıraktın, yine yürüyeceksin.
Ama böyle daha rahat oluyor Seyran Hanım. Böyle eti malzemeyi falan hazırlamak daha kolay yani.
Fuara mı gideceksin yine?
Evet. E, orası kalabalık ya, daha kazançlı oluyor.
Geç geleceksin yani.
Evet.
Kaç gece daha böyle olacak?
Seyran sabah sabah ne sorgusu bu? Sen nöbete kaldığında ben sana soruyor muyum?
Niye gerildin ki o kadar? Normal bir şey sordum.
Yani öyle sorular soruyorsun ki ben oraya gezmeye gitmiyorum herhalde, çalışmaya gidiyorum.
Farkındayım çalışmaya gittiğinin. Mithat sende bir hal var. Ne söylesem ters diyorsun, ne konuşsam ters anlıyorsun. Ya tamam işte babanlar yemeğe geldi gitti yani tamam kapattık konuyu dedik ama kapanmamış galiba.
Oo Seyran kapandı o konu, gitti bitti. Kuruntu yapıyorsun sen şu an.
Öyle mi gerçekten?
Öyle. Neyse ben gidiyorum. Sana kolay gelsin.
E, sağ ol.